Dünyanın en çok noktaya uçan havayolu şirketi unvanına sahip Türk Hava Yolları'nın ikram menüsünde yer alan çay artık Rize Çayı adıyla sunulacak. Rize Takip Medya Grubu yöneticisi, gazeteci Aytekin Kalender, Çözüm Koleji'nin düzenlediği kariyer günlerinin konuğu oldu. Kalender, burada öğrencilere gazetecilik ve sosyal medya deneyimleri hakkında bilgiler verdi.
Çok çalışmamız gerekiyor. Niye? Eğer ne işi yapıyorsak yapalım, o konuda kendimize bir hedef belirlememiz lazım. O konuyu en iyi yapmak için çabalamamız lazım. Bunun için de hedef belirlemeliyiz, planlı şekilde çalışmalıyız ve o işi biz en iyi şekilde yapmak için gayret etmek zorundayız. Çünkü biz yapmazsak başkası yapıyor ve o bizim bir önümüzde oluyor.
Belgrad'da gerçekleşen Serbiya Epic Cup, Sırbistan-Türkiye Dostluk Kupası dağ bisikleti yarışlarında Çaykur Rizespor sporcusu Eren Geçim şampiyon oldu. Çaykur Rizespor boks takımı sporcusu Hamiyet Demirel, Muğla'da düzenlenen Kadınlar Türkiye Boks Şampiyonası'nda 54 kiloda şampiyon oldu.